Sayın seyirciler, yayına özel bir röportajla devam ediyoruz. NATO zirvesi öncesi varılan en önemli mütabakat İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği konusundaydı. İki ülke Türkiye'nin çekincelerini karşılayan bir metinde uzlaştı. Finlandiya Cumhurbaşkanı Sauli Niinistö Madrid'deki dörtlü toplantı ve NATO zirvesinin ardından N T V'nin sorularını yanıtladı. Deniz Kilislioğlu'nun özel röportajını ekrana getiriyoruz.
Your Excellency, Mister President, thank you very much for joining us and for your time.
Sayın Cumhurbaşkanı, bize vakit ayırıp yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Thank you.
Ben teşekkür ederim.
Well, uh, past two months observed a lot of tension uh, between Turkey, Sweden and Finland over your application to join NATO.
Geçtiğimiz ay içerisinde Türkiye, İsveç ve Finlandiya arasında ülkelerinizin NATO'ya üyelik başvurusu konusunda hayli gerilim yaşandı. Ancak Madrid'de Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yoğun müzakerelerin ardından bir mutabakat muhtırasına ulaştınız ve imza attınız.
Uh, but you could secure a memorandum uh, during uh, following intensive talks with a deal.
Bize görüşmelerdeki atmosferi biraz anlatır mısınız?
What was the uh, clicking point that you reached the solution?
Anlaşmaya nasıl vardınız? Düğüm nasıl çözüldü?
What did untie the knot?
First of all, I wouldn't uh, describe that there has been tension.
Öncelikle ortada gerilim olduğunu söyleyemem.
But there has been uh, for months quite intensive discussions uh, between the three of us.
Ancak aylardır üç ülke arasında son derece yoğun müzakereler devam ediyordu. Madrid'de yaklaşık dört saatlik müzakerelerin ardından her birimizin karşı tarafın ortaya attığı noktaları anlama noktasına gelmemizle bir çözüme ulaşmamız mümkün oldu.
And uh, in Madrid, points put, put for, uh, forward by the others, uh, we could reach a solution.
Yani bence sanıldığı kadar dramatik değildi.
I don't see uh, the whole event as dramatic as maybe somebody.
How was the atmosphere during the meeting?
Görüşmedeki atmosfer nasıldı acaba?
Uh, well, you discuss a lot during four hours.
dört saat içinde çok şeyi görüşüyorsunuz.
And you end up with a, a conclusion and a deal.
Görüşmelerden sonuç çıktı ve çözüme ulaştınız. Peki düğümü çözen ne oldu?
Uh, what was the, uh, I would like to repeat my question, did the untie the knot?
Tekrar etmek istiyorum sorumu.
I, I think just the fact that uh, during intensive discussions, uh, also the standpoints of uh, others.
Yoğun görüşmelerimiz sırasında her birimiz aynı şekilde diğer tarafın bakış açısını anlamaya çalıştık. Genelde çözümlere böyle ulaşılır.
And that's how usually solutions are made.
Okay. The main um, question is right now is how will be the implementation of this memorandum?
Şimdi ana soru bu muhtıranın nasıl uygulanacağı. Anlaşmaya göre ülkenizin bazı somut adımlar atması gerekiyor.
According to that memorandum, your country has to take some concrete steps.
Bu konuda bir yol haritanız ve zaman çizelgeniz var mı?
Do you have a roadmap and uh, timing for these steps to be taken?
Well, if we <clears throat> talk about uh, concrete maps, uh, steps uh, uh, in Finland, uh, there are not that many detailed uh, issues.
Finlandiya'da atılacak somut adımlar konusunda çok fazla detaydan ziyade daha genel maddeler var. Örneğin yasama konusu.
They are more of general type.
Burada yasamanın bir şekilde NATO normlarına uyması gerekiyor.
Let's say uh, one example is uh, legislation.
Biz bu konuda yepyeni yasalar çıkardık.
We agreed that uh, uh, legislation must of uh, uh, criminality of uh, participation of uh, different kind of uh, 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 acts,
Bunlar ceza kanununda yeni yürürlüğe girmiş durumda. Mesela teröre teşvik suç kapsamında bulunuyor. Teröre katılım konusunda birçok tanımı genişletmiş bulunuyoruz.
Mm-hmm. So as
active, active, active participation.
mm-hmm. So uh, as I understood, uh, Finland doesn't need to take further legal uh, process in terms of uh, extradition of terrorist suspects and measures against the activities of terrorist organizations.
Anladığım kadarıyla Finlandiya'da terör örgütlerinin faaliyetlerini kısıtlama, terör şüphelilerinin iadesi konusunda yeni yasama değişikliklerine ihtiyaç yok. Yani yasal çerçevenin bu konuda tamamen anlaşmaya uygun olduğunu söylüyorsunuz, doğru mu?
So you're saying that our legal framework is totally set up in this sense. Is that so?
It is uh, <clears throat> very, very thorough, but I do want to make a remark of uh, our agreement of uh, discussing further.
Yasalarımız son derece kapsamlı ancak anlaşmamız ve bu konularda kurulacak kalıcı ortak mekanizmada da daha detaylı olarak görüşeceğiz.
And I would say Finnish legislation is tighter than the existing one in many, many NATO countries.
NATO standartları çerçevesinde herhangi bir ihtiyaç ortaya çıkması halinde bunları da değerlendireceğiz. Ancak hali hazırda Finlandiya yasalarının birçok NATO ülkesinden daha sıkı olduğunu söyleyebilirim.
Okay. Uh, according to the...
But that, but that is a new one.
Ancak bu yasaların yeni olduğunu söylemeliyim.
That is, that is a new one. The legislation is a new one.
Okay. Uh, does, uh,
Yeah.
Peki Finlandiya kamuoyu bu anlaşmayı, mutabakat muhtırasını destekliyor mu?
does uh, general public opinion Finland support to, uh, this uh, memorandum?
Halkın düşünceleri ne acaba?
What is the uh, sense of uh, Finland audience on this memorandum?
Uh, first of all, this new legislation was accepted unanimously, and uh, it is needed not only because of terrorism in Turkey, but uh, people do understand in Finland that uh, we have to be strict with terrorism.
Öncelikle bu yeni yasalar oy birliğiyle kabul edildi ve bu yasaya sadece Türkiye'deki terör olayları değil, her türlü terörizme karşı mücadele için ihtiyaç vardı. Finlandiya'da halk terörle mücadelede katı olmamız gerektiğini anlıyor.
Uh, Mister Uh, President, according to agreement, Finland and Sweden will not provide support to Y P G and P Y D and the organization described as FETÖ in Turkey.
Sayın Cumhurbaşkanı, anlaşmada Finlandiya ve İsveç, Y P G ve P Y D'nin yanı sıra Türkiye'de FETÖ olarak adlandırılan yapıya destek vermeyecek deniyor.
Uh, in a statement, you have said that uh, Y P G and FETÖ are not defined in a way that Turkey wants, so uh, that Turkey and Finland.
Bir açıklamanızda Y P G'nin Türkiye'nin istediği şekilde tanımlanmadığını ve Suriye'nin kuzeyine insani yardımın devam edeceğini belirttiniz. Türkiye ve Finlandiya arasındaki fikir ayrılığı devam ediyor gibi görünüyor.
I wonder uh, how the two countries on this issue will work together and uh, how find a way to move forward uh, to build a trust-based relationship.
İki ülke bu konuda nasıl beraber çalışarak güvene dayalı bir ilişki tesis edecek?
I do not believe that there is any problem, actually.
Net olmak gerekirse herhangi bir sorun olduğunu düşünmüyorum.
Now I more exact.
Biraz daha netleştireyim.
Finland has uh, given humanitarian aid through international cooperation organization, takes part to uh, human, human, humanitarian aid
Finlandiya uluslararası işbirliği çerçevesinde Kürt halkına insani yardımda bulunmuştu. Bunların içeriği aşılardı. Kimsenin Finlandiya'nın uluslararası kurumlar vasıtasıyla Kürt halkına yönelik insani yardım programlarına destek vermesine itirazı olacağını sanmıyorum.
for also for Kurdish people if something such appears.
You are saying uh, there will be a aid the vaccination and humanitarian issues, but not else.
Aşılar gibi insani yardımlar olabileceğini ancak bunun dışında Y P G'ye karşı bir destek olmayacağını söylüyorsunuz.
We haven't uh, been uh, giving any aid to Y P G or our other organizations uh, so far, so this is not any change in our behavior, but we will continue through international organizations to help all over the world who have uh, difficult times.
Y P G ya da diğer örgütlere hiçbir yardımda bulunmadık. Bu konuda da davranışımızda hiçbir değişiklik olmadı. Ancak uluslararası kurumlar vasıtasıyla dünyanın dört bir yanındaki ihtiyaç sahiplerine insani yardım göndermeyi sürdüreceğiz.
Mm-hmm. Um, you mentioned the joint mechanism, and I would like to ask, uh, we know that according to the agreement, uh, it has to be established.
Ortak mekanizmadan bahsettiniz. Anlaşmaya göre kurulacak bu mekanizma sizce ne zaman çalışmaya başlayacak?
Uh, do you have any uh, provision that, um, how, when do you think that this mechanism will be established and how it will work?
Nasıl çalışacak?
What is your expectation?
I, I think that we have to talk together, the three of us, how to develop it.
Mekanizmayı nasıl geliştireceğimizi üç ülke olarak görüşmemiz gerekiyor.
Uh, it's uh, and invite others to participate also to that work.
Şunu söylemem gerekiyor ki başkalarını da bu çalışmaya davet edebilmek istiyorum. Bence bu çok önemli bir konu.
And uh, I think that's uh, very important to give a possibility.
Okay. We'll see how this uh, mechanism will work in the upcoming days. I would like to ask at the end, uh, President Erdogan's statement at the end of the summit during the press conference.
Bu mekanizmanın nasıl işleyeceğini önümüzdeki günlerde geleceğiz. Sona gelirken Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın zirve sonunda yaptığı basın toplantısındaki açıklamalarını sormak istiyorum.
He said that if Sweden and Finland won't take, uh, won't keep their promises, there won't be a ratification in the parliament.
İsveç ve Finlandiya sözlerini tutmazsa NATO üyelikleri parlamentoda onaylanmayacaktır dedi.
That's what he said.
Bu konuda Türk halkına mesajınız ne olacak?
Uh, what will be your message to the Turkish audience in this term?
Muhtıradaki maddelerin hayata geçirileceği garantisini verebiliyor musunuz bu onaydan önce?
Uh, can you guarantee that this memorandum will be fulfilled before the ratification in the parliament process?
I just want to tell uh, Turkish people that uh, Finland takes very seriously all terrorism and also the terrorism which appears in Turkey.
Türk halkına Finlandiya'nın terörizmi ve Türkiye'de yaşanan terör olaylarını çok ciddiye aldığını söylemek istiyorum. Bu çok ciddi bir sorun ve bu elimizde.
That uh, is a very severe problem. And uh, we have all the means to fight against terrorism, also that uh, which uh, appear in Turkey.
Türkiye'de de görülen terörle mücadele etmek için her türlü imkan bulunuyor.
Uh, Mister President, thank you very much for your time.
Sayın Cumhurbaşkanı, vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.
Uh, uh, interview, but uh, thank you for your first comments after the uh, historical NATO.
Çok kısa ve hızlı bir röportaj oldu ama tarihi NATO zirvesi sonrasındaki ilk yorumlarınızı paylaştığınız için çok teşekkür ederiz.
Uh, thank you very much once again.
Thank you so very much.
Ben de çok teşekkür ederim. Benim için zevkti.
It was a great pleasure.
Thank you very much for joining us. Konuğumuz Finlandiya Cumhurbaşkanı Sauli Niinistö'ydü. Kendisiyle bundan sonraki süreci konuştuk. O mutabakata nasıl varıldığını e, anlamaya çalıştık. Tabii en kritik noktalardan bir tanesi özellikle Y P G konusunda, teröre destek konusunda, desteği kesmek konusunda e, Finlandiya'nın bundan sonraki atacağı adımlardı. E, Finlandiya Cumhurbaşkanı bugüne kadar Y P G'ye herhangi bir desteğin yapılmadığını, bunun da böyle devam edeceğini söyledi. Ama uluslararası organizasyonlarla insani yardım konusunda Suriye'nin kuzeyine desteğin süreceğini de ifade etti. Mesajları böyleydi. Kritik NATO zirvesinin ardından kendisiyle konuştuk. Özel röportajda biz karşınızdaydık. İstanbul'dan iyi günler.